Merhaba efendim, izleyenlerim, sevenlerim, nasılsınız inşallah maşallah. Bak ne göstereceğim. Gördün mü kamerayı? Gördün mü mikrofonlu kamerayı? Gel bir de tepeden içine bakalım. Yalan değil yani. Sırf kapakçı değiliz biz. Bak. Bak. He. Gördün mü? Kuzu gibi kamera içeride duruyor. Gördün mü? İyi gördün mü? He. Şimdi gelin olayın öyküsünü anlatalım o zaman. Şöyle sizi yerleştirelim. Dur hatta ben cuaramı da alayım. Hatta dur şarjı da takayım öyle geleyim yani. Dur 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 bak bunu size takacağım. Sonra siz bana zaten takarsınız. <laughs> Bekleyin lan, geleceğim. Sabredin azıcık. Sabretmeyi öğrenin azıcık kardeşim. Hani ben geçen günkü videomda demiştim ya. Dur şöyle biraz daha geleyim. Ya kardeşim hepimiz mi züğürtüz? Hepimiz mi fakiriz ya? Bir el atında YouTube kanalımdaki canlı yayınlarım için şöyle bir kamera mikrofon karışık kuruşuk bir alet alalım diye isyanda bulunmuştum ya. Bak arayanın koyacağım şimdi ha. Durun kapatıp geliyorum, sinirim bozuldu. Kusura bakmasın arayan. Heh. Ulan var ya ne bahtsız bedeviyim lan. Şurada 5 dakika bir kanalımla bir sohbetleyeyim dedim. Onlara güzel bir haber vereyim dedim. Ya bazen açmamayı bileceksin kardeşim. Yani. <clears throat> Şimdi yani şöyle bir şey, hani demiştim ya hepimiz mi züğürtüz kardeşim, hepimiz mi fakiriz demiştim ya. Ertesi gün daha olmadan gece daha bak o videoyu yayınlamamın, YouTube kanalımda yayınlamamın gecesine böyle bir yukarıdan bir ışık indi, böyle bir patlamalar oldu falan. Ertesi gün Kadıköy'e bir gidersin, orada bir tane bir paket böyle Allah Allah meydana bırakılmış şekilde bir tane kutunun içinde bu güzel Logitech kamerayı bulamayasın mı? Ya böyle bir şey işte. Evet dostlarım, YouTube kanalımızda düzenli 2 günde bir veya bazen hatta her gün neşemize göre tabii canlı yayınlarımıza başlamamızın engeli kalkmıştır. Akşamında kamera sağlanmıştır. Ertesi gün giderek yoğun muhabbet dahilinde kameramız teslim alınmıştır. Yani Yüce Rabbime, sevenlerime çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yalnız değilmişiz. Bundan sonra artık daha kaliteli, güzel, panoramik oranlı bir canlı yayın aracımız var. Dolayısıyla YouTube kanalımızda aynen canlı yayınlarımıza çok daha kaliteli bir görüntü ve sesle devam edeceğiz. Zaman zaman Facebook profilimde de yapabilirim. Orada eş dost var, tanıdıklar var falan, emmeli gömmeli arkadaşlar var. Onlarla oradan devam ederiz.
Mikrofon kalitesi ne kadardır emin değilim. Çünkü bu birleşik bir cihaz bu. O tarz ama baktık mikrofon kötü. Bir de gerçek harbi bir ses mikrofonda çakarız. Bu haberi vermek için bir uğrayayım dedim. Tamam mı canlarım benim, dostlarım, izleyenlerim? Hepinizi çok seviyorum. YouTube canlı yayınlarımıza kendi evimizde hazır olun. Öptüm herkesi gıgıdan.